Sevenlerin bir özelliği vardır kardeş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Er ya da geç. Özlem tükenmek bilmek bilmeyen vücudu eriten bir kanser olsa da sevenler er ya da geç kavuşurlarmış. Pa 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 pa.
Bir numaralı kankim abone oldu.
O adamı sikeriz biz, eşek sikiyoruz amına kodumu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Selamun aleyküm. Oğlum dur, biz eşek meşek yengeniz içeride amına koyayım diyecek, bu ne yapıyor?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ne yapıyor bu diyecek. Kardeşlerim. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Siz ne yapıyorsunuz amına kodumu? Gel tokalaşalım, tokalaşma.
Adam, adam.
Selamun aleyküm. Chat ne yapıyorsun? Pelin ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Batu merhaba kardeşim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Merhaba Ozan. Oo, hoş geldin sen de. Oo Götoş Metin sen de buradasın. Ne yapıyorsunuz? Peki.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hani, ne, ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Chat evet evet hepinize selam. Ne yapıyorsunuz abi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Keyifler nasıl? Yüreğiniz nasıl?
Özledik be.
Adil ne yapıyorsun?
Ben özledik bu arada.
Tekerlek Adil.
Geldik be, geldik.
Vallahi özlediniz mi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum yara yedik. Bundan sonra bitmek bilmeyen bir mesele. Hadi eskiden bekliyorduk şey falan diyorduk.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tatile iki ay kaldı, üç ay kaldı, dört ay kaldı. Şimdi kucaktayız.
Bir numaralı kankim
Artık yok.
Moruk bundan sonra tatil matil hepsi hikaye.
abone oldu.
Ne oluyor lan bu kadar hepinizin tabi abonelik serileri ve birikti amına kodumu baz yayına.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dur bakayım. Bir tane şey yok amına kodumu. Bir tane <laughs> abone varsa ben
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hepsi cepten, hepsi cepten amına koyayım.
beni sikeyim. Hepsi kutluyor. Kutlayacağınız aboneliği sikeyim.
Bre amına koyayım yavaş be.
Dur kanki geliyorum kardeşlerim. Arkadaşlar Saraycı otuz bir otuz bir otuz bir. Mizah seviyenizde hiçbir değişiklik yok.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<laughs> Aynı gaz devam ediyor. otuz birinci chat online bravo.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Seninle e, sikeceğim ama abonelik kutla. <laughs> Tamam basma ba.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Basma bazının yayını sikeyim.
Allah hiç değişmemişsin abi, hala sikiyorsun ha.
Dur lan dur.
Bre amına koyayım yavaş be.
Gidiyor amına kodumu, kaybettim her şeyi burada. Unutmuşuz bilgisayar kullanma. Oğuzhan özlettin kendini vallahi ben de Basma ba sikik.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bak aa ama tamam. Basma şu ye.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Enişte Allah Mehmet aşkına bak dur iki muhabbet yapalım. Basma şu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bas anasını sik. Boz onu amına koyayım. Boz. Bozulsun inşallah.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Usta yapmayın da Allah kitap aşkına dur be ya. Sikeceğim kankimi şimdi bir numarasını.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<laughs> Özlettik kendini demiş kardeşim. Çok teşekkür ederim. Mert Altıntaş beş kişiye birden abonelik hediye etmiş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok teşekkürler abi. Datilla iyi yayınlar demiş, bir ninja seni göndermiş. Mert Altıntaş bir ninja seni göndermiş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hoş geldin kral demiş. Hoş bulduk. Vesaire vesaire vesaire. Şu abonelik kutlayan ipneler bir kutlamayın ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum yapma yapma lan. Ay amına koyayım. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bütün
Abi onlar basalı çok oldu, o birikti ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
bir refresh mi yapsak onlara?
Onu bir refresh yapabiliriz.
Terledim. Kürşat amını sikeyim, bana bir tane vantilatör ol.
Adam, adam.
Ben klimayı kapattırdım ama yengeniz kızdı, klimayı kapattık. Dur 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 ayarlayacağım şimdi. Heh.
Terledin sen abi, boncuklar çıkıyor.
Oğlum Çok heyecanlıyım.
Numaralı kankim abone oldu.
Vallahi çok heyecanlıyım. Datilla beş kişiye de abonelik hediye etmiş.
Belli belli.
Çok teşekkürler. Oğlum.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hayati Özlem bitti reis geri döndü. Estağfurullah arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Device Bing aylık abone olmuş. Çok teşekkürler. Aa, oğlum ne yaptınız? Amına koyduklarım. Gömü mü buldunuz?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bu paranın kaynağı ne? Durun da sohbet edelim ya. Bak okumayacağım oğlum bir durum. Vallahi ben çok özledim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Harun Kayar agam sen yokken Koko Muhacir'e kadar düştük. Yapma be amına koyayım, biraz daha geri gitseymişim Fransız ihtilaline kadar gidermiş o zaten.
Adam, adam,
<laughs> Koko Muhacir arka sokaklar izlesin. Oğlum ben çok terledim. Oo.
Sen o klimayı aç abi.
adam,
Ben bu
O
Açılacak abi,
klimayı
adam.
açılacak açılacak.
klimayı aç.
vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben vallahi fullledim klimayı, çok terledim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Egemen Canbaz sensiz günlerde amına koyayım demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar lütfen abonelik...
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ne oldu lan?
Sevmeyeceğim amına koyayım. Dur şu...
Ben gitti sandım.
Ne gitti sandın?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir anda sustun ya abi.
Abi ne bileyim bir anda, su, bir anda sustun abi.
He.
Korktum ama F beş atıp duruyorum.
Çok sin- çok hayır çok çok sinirleniyorum şeye, bu bir numaralı kankim abone oldu. Ama şey ilk gün ilk günden kayıntı da ha kayıntı da yapamıyorum şimdi, ilk günden kimseyi kırmak da
Kendine sövüyorsun değil mi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
istemiyorum. Süleyman basma amına koyayım, basma da bir, bir şeyler anlatacağım ya. Oğlum yapma lütfen. Ne yapıyorsunuz kardeşlerim? Oğlum gülmeyin ya. O, vallahi billahi çok heyecan yaptım. Nasılsınız kardeşlerim? Keyfiniz nasıl? Vallahi basmayın da dur bir anlatacaklarım var oğlum.
Kardeşim sars beni, parçala amına koyayım.
Emre Çubukçu bir teşekkür ederim. <laughs> Basın lan amına koyayım. King is back demiş, çok teşekkürler reis. Of paranın amına koyduk ya. Hep böyle. Oğlum bir şey söyleyeceğim, aynı hesaba geliyor amına koyayım. Böyle gidelim yirmi gün falan yayın yapmayalım. Herkes özlüyor bizi tahminen <laughs> amına kodumu.
Toplu alıyoruz değil mi maaşı?
Toplu bak bir şey söyleyeyim. Mesaiden kırpıyoruz yani, anladın mı böyle? Valla ben de çok iyiyim arkadaşlar. Valla öyle bir reset attım ki kendime. Biraz terledim kusura bakmayın. Hem biraz fazla heyecan hem de kalın giyindik <laughs> herhalde amına kodumu kışlı getirdik. Ee, Valla o kadar iyi geldi ki öyle bir reset attım ki kendime, aklınız hayaliniz durur.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ee, bütün samimiyetimle söylüyorum, şu an öyle bir moddayım ki gerçekten aşırı ihtiyacım varmış benim tatile. Şu anda aralıksız Kur'an çarpsın iki sene yayın yaparım kemiksiz kılçıksız.
Bre amına koyayım yavaş be.
Cemal Sevindik, ben rezervasyonu yaptırıyorum, hoş geldin kral. Ne, nereye gidiyoruz dayı?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Müdürüm? Nereye gidiyor? Ha şey, tamam Haydar. Ha, olmadı ki daha. Olsun ondan sonra bakacağız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ya şu abonelik kutlamalarında oğlum siz amcık mısınız? Bir de hepiniz beraber.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Aptal amına koyduğumun malları. Sizin gibi yönetimi sikeyim. Amına koyduğumun gerizekalıları.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Aptal pis bir şey diyeceğim bir şey. <laughs> Amını siktim belki bir tane koyarım ananın amını görürsün şimdi.
Bir numaralı kankim abone
Bak sana diyorum
Ya bak
oldu.
ki.
neden anneme sövdün ya gene durduk yere.
Ya oğlum bak dur sana diyorum ki.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Basarsan oraya şimdi buraya ilk kez gelen adam tilt olur. Aptal piç. Ay, ben, izleyici kaybettiriyorsun bana şimdi sikeceğim ananı olacak.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bak bak geldim beni burada sövdürttürdün.
Aa, ama şimdi.
Ama anama sövüyorsun.
Adam, adam.
Ama anama sövüyorsun.
Ben Ali Taylan Maldivler ada ada seni aradım bulamadım ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yalan söyleme. Benim adam çok açıktaydı. Anlatacağım abi neler geldi başıma ya.
Fatih Yavaş çok özledik.
Adam, adam.
Tabii sen özlenmez misin be kral? Estağfurullah be güzel kardeşlerim. Beni mahcup ediyorsunuz valla.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğlum basmayın basmayın. Bak yeni gelen şimdi siz az tayfasınız. Evet komiklik piçlik falan yapıyorsunuz. Makara yapıyorsunuz. Burada yeni gelen adam tilt olur. Bu ne? Bu ötüyor burada falan dersin. Bana zarar veriyorsun şu an. İlk yayın diye kızamıyorum size. Çok özledim çünkü. Ama bunu ikinci üçüncü yayında yapsaydınız şu an sizin var ya ebenizin amına soğutma tüpüyle inmiştim amına koyayım böyle
Eyvah.
Bir numaralı kankim
bak yemin
<laughs>
abone oldu.
billahi ediyorum sana falçatayla inmiştim oraya duvara ne mutlu Türk'üm diye ne yazmıştım yani bak samimi söylüyorum.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Kanki basma oğlum basma banlatacağınız kendinizi durun lan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ee, Joker Bey aylık abone olmuş, çok teşekkür ederim kardeşim. Arkadaşlar valla e, ilk başta size
Bir numaralı kankim abone oldu.
tamam vallahi basmayın lütfen. Ee, arkadaşlar ilk başta size aslında ben uçağa giderken yayın açacaktım uçakta. Ee, baştan
Bir numaralı kankim abone oldu.
bunun sesi kapanmıyor mu amına koyayım, aboneliğini sikeceğim şimdi Kürşat. Kapatalım bunu.
Ee...
Çünkü boku çıktı. Bazı arkadaşlar bunlar dokuz yaşındaki arkadaşlar yapmaya başladı bunu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Komik değil dedikçe beni şimdi burada tribe soktular. Arkadaşlar şu sesi bir halledeyim. Çünkü artık boku çıktı yani. <laughs> Çok sinirli bir hanıma denk geldin ama tabii ki içerim bir bardak çay. Çok teşekkür ederim hanımefendi. Gel bir el salla merhaba de.
Bir numaralı kankim abone oldu.
El salla bo bomba değil insan yemiyor bunlar. Gel gel. Bir el salla merhaba de merhaba de.
Dur kendimi Selam.
Kamera kendine burada geleceksin gel. Ay canım benim çok terledim. Çok terledim.
Neden? Buz gibi burası.
Bilmiyorum heyecan yaptım herhalde. Yatağı kokuturum böyle gelirsem he. Aa duşmuş alamam ben gecenin bir vakti üşütürüz vallahi şerefsizim hiç gerek yok. Ha yengeniz ilk kez yayına geldi aynen. Kaçtı korkuyor utanıyor böyle şeyler. Ha sağ olun arkadaşlar basmayın böyle de uğraşmayalım. Oğlum uçağa bindim Allah çarpsın size giderken kafamda şey vardı. Çünkü bir, bir telefonuma bir mesaj geldi. Dedi ki Miles and Smiles üyesiyseniz dedi uçakta dedi internet dedi bedava dedi amına koyayım. Hemen direkt Kur'an çarpsın aklıma siz geldiniz. Dedim ki kardeşlerime dedim uçaktan dedim cam kenarında dedim oturacağım. Yayın dedim yapacağım dedim uçağın gökyüzünden dedim izlesinler Instagram'dan yayın açacaktım size. Çok teşekkür ederim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Val e?
Adam, adam.
Yo, sönecek o. Sanayici iki donate'imi okumadım bu üç oldu abi küserim. Oğlum çok spam yaptılar o yüzden araya kaynadı. Bundan sonra olmaz kardeşim kusura bakma. Neyse chat bir baktım telefona mesaj geldi. Miles and Smiles üyelerine işte internet bedava bedava. E, kurduk sistemi uçağı yaptım tripodlar meripodlar hostes geldi dedi yapamazsın ıvır zıvır. Dedik böyle böyle durum burum arkada ondan sonra kabin amiri geldi tanıdım aradı. Sistemi kurdum uçağı bir kurdum tak girişi bir yaptım ananı sikeyim bana on megabayt internet vermişler.
Kardeşim sars beni, parçala amına koyayım.
O ananı sikeyim diyecekken siktir et on megabayt interneti Metin abi evine tekrar hoş geldin Ataberk demiş. Bir linç göndermiş çok teşekkürler.
Vallahi Metin abi çoksa siktir et bak Ninjet var burada. Megabitin de amına koyayım megabaytın da lan. on megabayt internet vermişler. Instagram'a girdim, yayını açma tuşuna basarken internet bitti amına koyayım. Kur'an çarpsın on megabayt internetle beni buradan Maldivlere yolculuk yaptırmaya çalışıyor. Ulan herhangi birinizin profil resmine tıklasam açılmaz amına koyayım. GoPro şeyde gittim oğlum. Ya GoPro'nun olayı çok ilginç bak. Anlatayım size GoPro olayını. Ama onun görüntüsünü vlogda göreceğiniz çok güzel hallettik onu. Şimdi otelde şöyle bir olay var, tamam mı? Gidiyorsun diyorsun ki ben bir amcığım. Ben sikilmek istiyorum. Bir tane yer yapmışlar sana. dört yüz doksan sekiz <laughs> aynen. dört yüz doksan sekiz dolar verecek kadar malım ben diyorsun, tamam mı? Diyorlar ki sen o kadar malsan gel diyorlar sana bir tane jet ski al diyorlar, bu jet ski'yi beraber açığa gideceğiz. Orada dalış yapacağız. Bu amcıklardan biri olarak da ben de dedim ki ulan kaç kere Maldivlere geleceğiz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Üstüne üstlük bir de dedim yani şimdi gideceğiz şeye yani vlog için çekelim. Bir tane kızan vlogda göreceğiniz onu Sami adamına kodumu bir kırk böyle askerliği yapan arkadaşlar bilir, kızan G üç mermisine benziyor amına kodum. Kafa sivri uzun falan böyle. Tamam mı? Yani kızan böyle jet ski'de yanımda gidiyor, iki tane jet ski. Ben kızanı iki kere jet ski'nin kolu zannettim. Öyle bir şey amına koyayım kızan yani. Anladın mı? Ya bir tane yanında uzun var. O uzunun siki gibi duruyor yani, anladın mı?
Adam, adam.
Yan yana geliyorlar. Yani kızan duruyor, bir tanesi uzun Sami, kısak Sami göreceğiniz zaten vlogta. O uzun olan yani Sami o uzun olanın siki gibi duruyor.
Patates ben gibi.
Böyle değişik bir yapısı var Sami'nin. Saçlar da uzun falan. Sami'nin yanına gittim, dedim ki kardeş bak dedim ben dedim bir YouTuber'ım. Sanayici abi para boşuna gidiyor, para sıçmıyor mu? Oku, okudum oğlum tamam dur. Thompson Walker'ı on kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş, teşekkürler. Neyse. Biri herhalde şakşukadaydı, o nasıl ses amına koyayım. <laughs> Çat çat yaptı.
Alkış yapıyoruz işte abi, daha ne istiyorsun ya?
Abi de erken geldi yani, işin kötüsü de o. Power evet.
<laughs>
Neyse. Abi dedim ki Sami bak dedim oğlum ben dedim bir YouTuber'ım. Burada dedim köpek balığı oluyor mu? No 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 dedi Sami, böyle sanki ben Sami'nin arasını sikmeye teklif etmişim gibi Sami böyle tepkiler vermeye başladı.
Adam, adam.
Dedim köpek balığı çünkü yengeniz de gelecek, yengeniz korkuyor.
Adam, adam.
Bir de dedim şimdi iki saat veriyorlar sana, tamam mı? İki saatte dedim ben dedim jet ski okyanus moruk, okyanusda biniyorsun kıyıdan. Allah belamı versin bak kırk beş dakika açığa doğru gidiyorsun jet ski ile, orada dalıyorsun. Orospu çocukları yapsanıza bir tane iskele dalalım orada. Bineceğiz jet ski. Bak dedim biz dedim okyanusta dedim jet ski met ski ters çeşmede meşmede binze, ben, ben binmeye benzemez. Biz dedim yavaş yavaş gitmek istiyoruz. Jet ski ile kaptırıp gitmeyin. Tamam dediler.
Dedim Sami köpek balığı var mı? Sami böyle çıldırdı, ne köpek balığı, sanki köpek balığı kutsal bir şey de amına koyayım Hindistan'da inek de. Allah'ına sövmüşüm gibi oldu Sami yani, anladın mı böyle? Yok dedi köpek balığı falan dedi, alakası yok. Dedim Sami boy ne kadar? Hani gideceğimiz yerde ben bekliyorum sonuçta bir adam ada. Sami'nin boyu zaten bir kırk. Sami bir de burayı gösterince dedim ananı sikeyim herhalde dizimizde bir yerde dalacağız biz. Yani Sami burasını gösteriyor. Şimdi Sami'nin orası benim çüküme denk geliyor abi. O hizada oluyor yani, anladın mı? Yani e, dedim herhalde şeyde dalmayacağız. Baba biz jet ski ile çıktık. Orospular o, otel yönetimi görüyor ya şimdi bunları. Hakikaten otelin önünden ayrılırken bunlar yavaş yavaş gidiyor. Biz de jet ski ile yengeniz arkamda. Ben önde jet ski'yi kullanıyorum. Bunlar da diğer jet ski'de. <clears throat>
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yavaş yavaş gidiyoruz böyle. Otel yönetiminin gözetiminden ayrıldık.
Bir numaralı kankim abone oldu.
İleri doğru yola bir çıktık. Ananı avradını sikeyim. Bu ipneler herhalde dedi ki bunlar sike sike gelecek zaten. Biz basalım. İpne bir kaptırıyor önden. Ama usta okyanus amına kodumu hiçbir şey yok. Arkaya bakayım ne kara görünüyor. Ön tarafa bakayım ne kara görünüyor. Sağa bakayım deniz. Sol bakayım deniz. Ama ben nasıl bir de tuzlu su Hint okyanusu. Jet ski gittikçe tuzlu su gözüme vuruyor, tamam mı? Yengeniz zaten kızcağız benim omuriliğime yapıştı amına koyayım korkudan böyle.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Spatula ile kazıdık onu oradan. <clears throat> Bir de bu ipneler bize diyor ki arkamızdan gelin, arkamızdan gelin diyor. Bu jet ski ile hızlı gittiği için dalga yapıyor. E dalga da bize alabora yapacak. Tırsıyorum ben de. Neyse gittik. Bize orada palet verdiler. Dedim nerede giyeceğim paleti? Jet ski'nin üstünde. Amına kodumun çocuğu. Ben yüz beş kilo adamım. Ben paletin üstünde jet ski giyebileceğim ayağım benim kırk beş numara. Benim bana verdiği palet jet ski'nin boyu kadar zaten amına kodumun çocuğu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben kırk beş yüz beş kilo adam kırk beş numara ayakla ben jet ski'nin üstünde sana nasıl palet giyeyim? Paleti tam giyeceğim, sağ tarafa evriliyorum, jet ski sağa dönüyor amına kodum, alabora olacağız. Yengeniz bir sola baskı yapıyoruz, yengeniz de elli kilo. Ya abi yengenizin var taş koy yerine aynı şey geliyor. Neyse paletleri maletleri giydik.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<clears throat> Bir daha dedim bak dedim Sami sıkıntı oluyor mu dedim oğlum burada. Bana dedim delikanlı ol. Ne orada değil dedi balık hakikaten taktık bak şimdi. Bu amına koyduğumun Kürşat'ı bana bir tane aparat aldı. Kafaya geçiriyorsun GoPro'yu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Arkadaşlar şu aboneliklere basmayın artık lütfen. <clears throat> Kafaya geçiriyorsun aparatı, tamam mı? Öyle. Gözümde gözlük, ağzımda şnorkel. Kürşat'ın aldığı şey o kadar adi bir şeymiş ki. Neyse. Baba hakikaten daldık atladık jet ski'den. <clears throat> Dalıyoruz hakikaten balıklar malıklar böyle aynı National Geographic belgeseli gibi amına kodumu. GoPro'da kafamda ben de GoPro'ya parayı vermişim ya. Göt korkusundan bir elle GoPro'yu tutuyorum bir elle yüzüyorum amına koyayım. Bir baktım karetta karetta maretta böyle gideyim onları çekeyim böyle yakın çekim bakım çekim alayım onları.
Usta bizim Sami panik yaptı birden amına koyayım. Uuu yapıyor suyun altında ya bir de ağzında şurada yapıyor böyle, tamam mı? Ananı sikeyim dedim, kızan boğuluyor herhalde. Sami kafayı bir çevirdim, yengeniz de arkamda. Sami böyle yapıyor bana. Kafayı bir çevirdim. Bak yalan söylüyorsan bu Cumhuriyet trenleri var ya Marmara yoldu şimdi. Onlar benim tek tek götüme girsin. Aramızda Ali Söyletmez'in boyu kadar bir mesafe, alttan köpek balığı geçiyor. Yakınlığı hesapla. Ali Söyletmez'in boyu kadar mesafe var amına koyayım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ayağımın altından köpek balığı. Usta ben bunu bir gördüm. Anam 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 anam. Direkt böyle suyun üstüne çıktım. Enough diyeyim amına kodumu. Enough. Yengeniz düğün oldu. Ha diyeyim enough. Bitti. Bizi diyeyim götür. Sami çıktı, panik yok manik yok. Orospu çocuğu dedim, arkadaşım mı dedim, is it dedim your friend dedim amına kodumun evladı. What do you? Dedim is it dedim your friend dedim amına koyayım. Ya arkadaşım mı? No panic diyor. It, it you don't, doesn't eat you diyor. Beni yemezmiş. Nereden biliyorsun lan amına kodum çocuk, konuştun mu? Arkadaşın mı amına koyayım?
Anla- Anlaştık biz onunla, yemin.
Ha sikik sanki haftada bir oraya gidiyor. Köpek balığı tanıdık. Ha yeme onu, bizim müşteri falan filan diyecek. Amına kodumun çocuğu hayvanına çağrına gelir. Hayvan e hayvan beslenememiştir. Balık yoktur kısmete kardeşim. Kısıtlama, kısıtlamalar var ıvır zıvır. Hayvan gördü mü bizim orada bacağı, ananı sikeyim. yüz beş kilo bacak dedim, benim bacağa yapıştı mı? Sami'nin anasını sikeyim. Sami benim tırnağım kadar. Sami mi kurtaracak beni? Hayvan beni yer.
Yanında Sami'yi de yer.
Lan oğlum hayvan beni yer. Sami'yi de kürdan yapar hayvan amına koyayım, anladın mı?
Ya Sami yese Sami içinde yine yaşar ki amına koyayım.
Yani Sami... Ya aynen Sami hakikaten Sami'ye amına koyayım içme suyu ver, Sami köpek balığının midesinde yaşar zaten.
<laughs>
Neyse apar topar ben orada tabii herhalde panik yaptım, tamam mı? Şimdi gözlüğü gözlüğü böyle sıpıttım attım ıvır zıvır böyle. Çünkü ben gözlüğü gözlüğü çıkarttım direkt böyle ananı sikeyim dedim böyle. Şimdi Sami ile konuşmak için gözlüğü çıkarmam gerekiyor ilk önce enough demem için. <clears throat> Ananı sikeyim dedim böyle, Sami zaten anladı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
GoPro'nun taklaya geldiğini. Ella Berfo bir aylığına abone olmuş. Aynen Sami orada anladı şeyin taklaya geldiğini falan. Orospu çocuğu bir de yalandan dalıyor, ben biliyorum. Benden sonra gitti o ipne, benim GoPro'yu buldu kullanıyor şimdi. Sami götünü sikeceğim senin bir daha Maldivlere bir kere. <laughs> Bak görürsün sen. Ben elbet o Maldivlere bir daha geleceğim. Oğlum bir de şimdi şey çok kötü oldu chat. Yani ee, size bir sözüm var. Çünkü bu Maldivler vlogu dört beş aydır beklenen bir şey. YouTube'a giriş yapacağız ıvır zıvır. Videolar haftaya gelecek abi. Alarm kurduracağız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yapacağız ya. Oğlum montajda bitmek üzere şu anda. Harbi çok taşaki bir vlog geliyor. otuz dakika. İzlerken böyle kendinizden gel otuz dakikaya koskoca otuz dakikalık vlog geliyor yani önünüze. Haftaya yayında. Bilerek şimdi <laughs> yayınlamadım kanki, şimdi on yedi gün yayın mayın yok diye amına kodum. Etkileşim düşüktür müşüktür dedim, bir de geri döneyim toparlayayım. Ondan sonra papa papa uçakacağız aynen.